Fenerbahçe santrfor transferini bitirdi. Norveçli golcü Alexander Sörloth Türkiye'ye Fenerbahçe formasıyla geri dönüyor. Sözleşmenin tüm detayları artık hazır. Fenerbahçe'nin Sörloth için ödeyeceği yıllık ücret belli oldu. Başkan Sadettin Saran'ın görüşmeleri bizzat yapmak istediği ancak son dönemde yaşananlar nedeniyle görüşmelere katılamadığı öğrenildi. Fenerbahçe Sörloth'la on milyon euro yıllık ücret karşılığında anlaşmaya vardı. Bu yıllık ücretin bir kısmını Fenerbahçe ödeyecek, bir kısmı ise sponsorlar tarafından karşılanacak. Oyuncu kısmı tamam. Peki Fenerbahçe bu transferi hala neden açıklamıyor? Aslında burada kritik nokta Fenerbahçe hala Atletico Madrid'le tam olarak anlaşmaya varamadı. Atletico Madrid Sörloth'u bonservisiyle Fenerbahçe'ye vermek istiyor. Fakat Fenerbahçe bonservis ödemek yerine en azından bir sene kiralık olarak oyuncuyu renklerine bağlamak istiyor. Aslında burada Sörloth'un hedefi de Fenerbahçe'ye bonservisiyle gelmek. Fakat Fenerbahçe bu konuda kesin kararlı. Oyuncu bir yıl kiralık, daha sonra sözleşmeli olarak kadroya katmayı planlıyor. Fenerbahçe'nin Atletico Madrid'e sunduğu o plan ne? Sarı lacivert yönetim ilk olarak Atletico Madrid'e sekiz milyon euro kiralama bedeli önerdi. Bir sonraki sezonsa zorunlu satın alma bedeli olarak yirmi milyon euro öneriyor. Fakat Atletico Madrid şu an otuz beş milyon euroyu kasasında görmek istiyor. Görüşmelerin tıkandığı nokta tam olarak burası. Ama bu iki kulüp arasında çözülemeyecek bir problem değil. Çünkü hem Fenerbahçe hem Atletico Madrid hem de Sörloth bu transferde istekli. Daha önce bu transferin olmama sebeplerinden bir tanesi Sörloth'un Türkiye'ye dönme konusundaki kararsızlığıydı. Ancak o kararsızlık aşıldı ve artık Sörloth sarı lacivertli renklere bağlanmaya hazır. Dolayısıyla İspanyol kulübü de bu transferde her türlü fedakarlığı yapmak zorunda. Fenerbahçe kesenin ağzını açtı. Hem oyuncuyu hem Atletico Madrid'i mutlu edecek teklifleri hazırladı. Bundan sonrası artık sadece imzaya kalmış durumda. Fenerbahçe Sörloth'a imza attırarak forvet sorununu, dolayısıyla gol yollarındaki o sorunlarını aşmak istiyor. Sörloth'u bitiren Fenerbahçe'de Jhon Duran'ın performansı da yüzleri güldürmeye başladı. Sakatlıktan döndükten sonra istikrarlı performansını sürdüren Jhon Duran Fenerbahçe için ideal bir forvet olduğunu gösterdi. En-Nesyri'den hala bekleneni alamayan Fenerbahçe artık bu oyuncuyla yollarını ayırmaya da kararlı. Youssef En-Nesyri için en az yirmi milyon euroluk bir teklif bekleyen Fenerbahçe yönetimi hem Arap kulüpleriyle hem de İspanya'dan bazı kulüplerle temasta. Şu ana kadar gelen teklifler yönetimi mutlu etmese de En-Nesyri için beklenti oldukça yüksek. Fenerbahçe En-Nesyri'den kazanacağı bedelle birlikte Sörloth transferinde rahat bir nefes almak istiyor. Bu transfer dönemini oldukça hareketli geçirmek isteyen Sarı lacivertli yönetim minimum yetmiş milyon euro bonservis bedeli ödemeye hazır. Eksikleri Tedesco ile birlikte bir bir belirleyen Başkan Sadettin Saran ve Ertan Torunoğulları bu transferlerde aktif rol oynuyor. Orta sahaya Ferman transferini yapan Fenerbahçe, Maestro transferinde de masada. Bugün ortaya çıkan habere göre Fenerbahçe Musamba için de oldukça istekli. Samsunspor'un futbolcusu için Tedesco'nun da olumlu rapor verdiği öğrenildi. Bu noktadan itibaren artık iş Fenerbahçe yönetimine kaldı. Fenerbahçe ligin ikinci yarısına iyi bir kadro kurarak şampiyonluğun en büyük adayı olduğunu göstermek istiyor.